Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda saat daha sabah 8'i 20 geçiyor. İşe gitmem lazım da şu saçlarımı ne yapacağım bilemedim. Dün dalgalı yapmıştım. Bayağı güzeldi. Böyle volümlü duruyordu. Bugün de böyle arkadan toparlayayım diye düşünüyorum ama herhalde başka bir şey kalmayacak alternatif. Yoksa şey yapmam gerek. Tekrar düzleştiriciyle dalga yapmam gerekecek. Neyse, olmadı. Şöyle toplayayım. Ne dersiniz? Bilmiyorum valla. Şöyle yapacağım herhalde. <laughs> Böyle iyi. Umarım sizler de hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Kalktım sabah. Hemen kızları kaldırdım. Böyle şey oluyor, koşturmacı oluyor sabahları. Genelde kamerayı elime alamıyorum. Koştur koştur hemen ekmekleri hazırla. İkisine beslenme hazırlıyorum. Kendime hazırlıyorum. Ondan sonra makyajlı çocukları giydir, et vesaire derken diş fırçala. Son dakika değil de yani çeyrek kala açılıyor okul. Ben çeyrek kala evden çıkıyoruz. Zaten yakın. Bugün yürümeyeceğim. Normalde yürüyerek gidiyorum ama bisikletle gideceğim. Bir hava durumuna tekrar bakayım. Dün bisikletle gittim. Dönüşte bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Mecburen bisikleti orada bıraktım. Akşam da hava böyle ısınır gibi oldu. Volkan'la gittik. Ben arabayla onu bıraktım. O bisikletimi aldı, geldi. Öyle yaptık. Bakalım yağmur gösteriyor mu? Göstermiyor. Artık şansımızı deneyeceğiz. Çünkü yürüyerek bir 20-25 dakika sürüyor. Bisikletle 10 dakikada oradayım. O yüzden bisikletle gideceğim. Ben bunu şeyle toplayacağım. Lastikle. Önüne bir daha dalga yapsaydım iyi olurdu da vaktim kalmadı. Parfüm de sıkalım. Orada da sıkıyorum ama <laughs> şu gömleğim var ya, bin çeşit parfüm kokuyor. Neyse, çıkalım bir bisiklete bakalım. Bir bisikleti silmem lazım. Şu kulaklığımı da takayım. Çünkü Müge'ye bakıyorum yolda giderken. Evet. <laughs> Bisikletimin şeyine koyuyorum. Size de gösteririm şimdi. Önünde sepeti var. Sepetine koyuyorum. Müge'yi izleyerek gidiyorum. Evet, önce işe gidelim. Şu işimizi bir halledelim. Ondan sonra da bakalım bugün neler yapacağız. Evet, şimdi çıktım. Evet, bakın. Müge'mi de buraya koydum. Şimdi yola çıkalım ve işe.
Şimdi işten geldim. Oturdum şuraya. Saç baş dağıldı. Biliyorsunuz bisikletle gittim. Bisikletle geldim. Dönerken sıkıca kapattım. O yüzden saçlarım başlarım dağıldı valla. Şimdi kızlar çıkacak. 3 dakikaları kaldı. Onlar gelecek. Ben ne yapıyorum? Ben de 4. ayın planını yazacağım. İş planımı. Bir randevu vesaire olunca iyi oluyor. Hemen bakıyorum. Buradan böyle hızlı bir şekilde görebiliyorum. O yüzden evet, onu yazalım. Neredeyim ben? Zaten 2 hafta iznim var. 17'sinde başlıyormuşum. Bu arada Volkan da geldi. O da hemen bir duşa girdi. Hastaneye gidecek. Volkan'ın babası ameliyat oldu safra kesesinden. Onu da bize bayağı uzak bir yere götürüp ameliyat etmişler. Çünkü buradaki ameliyathaneler doluymuş. O yüzden gitti. Oraya gidecek annesini alıp. Evet, biz de doğum gününe gideceğiz. Kızları alıp kardeşim. <laughs> Bakalım nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Annem mi beni alacak? Volkan mı bizi götürecek? Ona bakalım bir. Artık ne yapacağız? Birazdan belli olur. Nerede kalmıştım ben? Ha. Sen yarın da kızların pasaportlarını almam lazım. Onlara şey yaptım. Çocuk pasaportu değil de bu büyüklerin pasaportlarından yaptırdım. Uzun süre geçerli olanlardan. 4 hafta önce yaptırdım. Evet. Yarın onları almam lazım. İşten sonra kızlar çıktı. Her an gelebilirler. Ezgi camdan bakmamı istemiyor. Ben aslında camdan bakıyordum Ezgi'ye hep. Ama artık istemiyor. Zili okumasını öğrenmiş. O yüzden zilden kendisi bakıyor. <laughs> Ay, öyle diyor. Ben artık zildekini okuyabiliyorum. O yüzden bana bakma camdan diyor. O yüzden çaldı. Geldiler. Kim gelmiş Bulut? He? Bakışa bak, kurban olurum sana. Onu da balkona açtım biraz çıksın diye. Balkonda dolandı dolandı. Şimdi de girdi. Bakın buraya oturuyor. Buradan bakıyor kim geliyor. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Ceren gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Ezgi'yi görmedin mi?
Yok, o daha çıkmıyor. Şimdi çıkacak ama.
He. Yoruldun değil mi?
Hadi gel. Bugün biraz daha bak. Biraz sonra dayına gideceğiz.
Zaten okulda öğren... Neden?
Dayının doğum günü bugün.
Aa, ben onu unutmuşum. Ne hediye aldık?
Evet, oraya gideceğiz. Parfüm bir tane hediye aldım, parfüm.
Tam dayıma göre.
Evet. Zil çaldı. Bulut hemen kapıda. <laughs> Olan Bulut. Geç otur hadi oraya. Bakın. <laughs> Ay. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Hadi gel bakalım. Hadi hadi hadi.
Elbise giyeceğim.
<laughs> Tamam, elbise giy. Ver şu çantanı bir bana. Allah kızım.
Oder ich gehe doch ein bisschen so. Aber die Hose ist schmutzig geworden. Yere düştüm.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, biz bu pantolonu o kadar sevdik ki her gün giyiyoruz.
Ben
<laughs> Hadi gel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz üstümüzü çıkarmaya fırsat yok. Hemen bir makarna suyu koyayım. Ay. Şu makarna suyunu bir halledelim. Aslında bir 15-20 dakika falan daha erken gelirdim ama hediye aldım vesaire derken anca çıkıp gelebildim. Bir de bisikletle gelince.
in der ersten Pause habe ich was gefunden.
Var. Aa, şapkanı bulmuşsun. Şu makinenin içine at da yıkayalım bir.
Ich habe die mal angezogen.
<laughs> Olsun artık, bir kerelik bir şey olmaz.
Heute habe ich es gefunden.
Evet.
Weißt du, was heute passiert ist?
Was ist passiert?
Du kennst doch diese Gläser, wenn man... Seht ihr oben?
Aa, telefonum çalıyor, bir dakika. Alo? Evet, şu makarnayı halledelim. Ben de şu makyajımı bir sileyim. Bir namaza gideyim. Ondan sonra da tekrar <laughs> makyaj yapayım.
Anne bak.
Bu sefer şey makyaj yapmam da hani böyle komple özenli yapmam da şu kaşlarımı falan düzeltirim biraz. Ondan sonra da çıkarız. Şimdi yatsıya kalırsa hepsi zor geliyor. O yüzden onları halledeyim. Yatsıyı da evde kılarım artık. Volkan duş aldı. O makarnaya devam baksın. Ben gidip ben işlerimi halledeyim. Bu arada hediyede Tommy Hilfiger'ın parfümünü aldım da paketlettirdim oradan. Şöyle. Bir de şunu aldım. Böyle hediyesi bu.
Şimdi hazırlandık. Şöyle dediğim gibi kaşlarımı yaptım sadece. Ruj sürmesem daha şey olacaktı sade. Ruj da sürdüm. Böyle arkadaşlar giyindim, hazırlandım. Şimdi de bir pasta kesmeye gidelim. Volkan geldi. Volkan annesini alıp hastaneye gidecek. Babasının yanına bizi bırakacak. Biz de gidelim bir pasta yiyelim. Hadi bakalım. Ceketini giy, ceketini. Yürü. <laughs> Biz eve geldik arkadaşlar. Valla kızları yatırdım. Onların çantalarını hazırladım. Yarın için. Hazırladım dediğim kalemleri vesaire kontrol ettim işte. <laughs> Ekmek yaptım diye anlaşılmasın da. <laughs> Ondan sonra beslenmelerini tabii ki sabah hazırlıyorum. Çantalarını hazırladım. Kızları yatırdım. Hemen bir evi şöyle üstünden toparladım. Ve ne yaptım? Duş aldım. Evet. Duş aldım. Şimdi saçlarımı yeni kuruttum. Ve kamerayı açtım. Volkan koltukta uyudu. O bugün bizlerle olamadı. Öyle uyudu. Onu kaldıracağım birazdan. Yatağa çağıracağım. Öyle arkadaşlar. Şimdi yatmadan önce ne yapacağız? Şu kremlerimi süreceğim ama benim şeyim nerede ya? Tokam. Tokamı bulamadım. Hep Ceren alıyor benim şeylerimi. Neyse şu tacımı takayım. <laughs> Şöyle takayım. Evet. Gece rutinimi göstereyim size. Nedendir bilmiyorum ama her seferinde dudak balmıyla başlıyorum. Şöyle önce bunu sürüyorum. Bu böyle bir arada <laughs> çıksın der gibi. Ama bunu bolca sürüyorum. Bayağı kalın. Ben böyle sürerken fazla masaj vesaire yapmıyorum. Ama iyice yediriyorum kremi. Şöyle göz kremimizi sürelim. Bu arada göz kremi de şöyle Biotherm'in kremini sürüyorum. Leaf Plankton. Bu kremi sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu elimdeki tester Müller'de ya da Douglas'ta var mıdır bilemiyorum ama aslında bu Biotherm'in çoğu ürünü olduğu yerde olması lazım. Testere var mı diye sorarsanız varsa verirler.
Ya da genel olarak Biotherm'in ürünleri var mı tester olarak derseniz alabilirsiniz. Şöyle Biotherm'in yine Blue Therapy bu kremi süreceğim. Bunu da şöyle bolca, akşamları bolca sürüyorum. Makyaj altına çok şey yapmıyorum ama bayağı bol sürüyorum akşamları. Ne yaptık? Kardeşimin pastasını yedik. Doğum gününü kutladık. Geldik. Zaten saat kaçta gittik biz? Saat 6'ya geliyordu gittiğimizde. Ondan sonra da saat 8'de kalktık. Malum yarın okul var. O yüzden kalktık. Şöyle. En sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Böyle cilt bakımı yapmasını çok seviyorum. Bakın bu benim sürdüklerim var ya, o kadar çok çabuk çekecek ki bak beyaz ama birazdan hiçbir şey kalmayacak. Hemen çekecek. Tek sevmediğim şey şu saç, ön saçlara gelince böyle oranın yağlı görünmesi. O yüzden çok dikkat ediyorum. Şimdi bu böyle çekene kadar ben biraz böyle dolanırım <laughs> içerilerde. Bir de ben akşamdan şeyleri de hazırlıyorum. İşte kızların su şişelerini, işte beslenme kutularını vesaire koyuyorum. Hazır olsun, hemen sabah hızlı hızlı yapayım diye. Öyle hızlı hazırlıyorum anlayacağınız. Onları da hazırladım. Şimdi bu böyle. Bazen bekliyorum, bazen beklemiyorum. Hızlı fark etmiyor yani çekip çekmemesi benim için. Şimdi de yine Biotherm'in Blue Therapy serumunu süreceğim. Bu da gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle gözükecek mi bilmiyorum ama böyle altın şeyleri var, partikelleri. Şimdi bundan da bayağı alıyoruz. Şöyle. Ondan sonra da bunu. Size daha önce de bahsetmiştim. Böyle akşamdan güzel nemlendirince sabah daha iyi oluyor. Her zaman yapıyor muyum? Hayır, <laughs> yapamıyorum. Bazen çok yorgun olunca unutuyorum. Ama genelde yapıyorum. Şundan biraz daha.
Düşünün, bu kadar nemlendirici bile yüzüm hemen çekiyor cildim. Bu hafta sadece bir gün boşum var. Bir cuma günü boşum. Ondan sonra pazartesi tekrar devam. Cumartesi de çalışacağım. Bu arada siz bu videoyu izlediğinizde cuma oluyor. Hepinize hayırlı cumalar olsun arkadaşlar. Ben şimdi uzanacağım. Şu örtümü kaldırayım. Artık hak ettim diye düşünüyorum. Saat kaç? Saat 11. <laughs> Saçlarımın uçlarına keratin süreceğim ama onu tam yatarken yapacağım. Şimdi değil. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Siz bu videomu izlediğinizde cuma günü olacak inşallah. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Bir dahaki vlogda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.